Ah! Duyar duymaz geldim Timur Bey. Nasılsın? İnce hastalık mı yoksa?
Yok efendim. Gayet bayağı bir grip.
Senin hiçbir şeyin bayağı olamaz. Sana pisi pisimi göstereyim mi?
Efendim?
A, şey, kediciğin fotoğrafını getirdim de.
Aa,
Evet, bak, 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 bak.
ah canım, özledim ya.
Ya, ha, hasret çok zor. Ateşli misin Timur Bey?
Biraz var.
Hepimizde. Ben de mesela şu anda kalp çarpıntısı var. Ya sende?
Yok ben iyiyim.
Aa, bakayım. Vay maşallahın var, delikanlı gibisin.
Şu gribi bir göndersek çok gereksiz.
Geldiğine pişman edersin sen onu, arkasına bakmadan gider. Yani diyorum ki Timur Bey keşke hayatında başka gereksiz şeyler de gönderebilsen.
E, ne gibi?
Aa, çağrışım. Hanımın da hastaymış.
Ya sormayın.
Ne soracağım onu be? Adını bile unuttum zaten. Kusura bakmayın. Çekirdek hanım mıydı neydi?
E, Çiğdem.
İzmir'de çekirdeğe ne diyorsunuz?
Çiğdem.
Biz ne dedik? Ay aşk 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 aşk. İlahi ben, ilahi ben. Ay ne güldük ne güldük ne güldük. Allah! Nazar değdi bu güzel aileye. Yazık. Serveti merak ettim de.
İçeride.
Seni daha çok merak ettim. Nasıl oldun?
İyiyim, ter atıyorum.
Maşallah. Sırtın terli terli durmuyorsun değil mi? Bak bu Servet ihmal mi ediyor seni?
Bilakis.
Sırtına mendil koyayım.
Ya gerek yok vallahi.
Terli hastanın üzerine kar yağar Timur. Halbuki senin saçlarına kar yağmış. Ne güzel, o yeter.
Canım zahmet etmeyin.
Ne zahmeti be. Benim için zevk. Of. Hep hemşire olmak istemişimdir. Gel buraya. Ay.
Ay! Alev alev yanıyorsun.
Eh, ateş düşmedi.
Düşer, düşer. Ateş düştüğü yeri yakarmış.
Ne açıdan?
Ne bileyim, kafa gitti başka yere. <laughs>
Ah, hemşire olmak istiyordunuz değil mi? Kutsal bir görev.
Ondan değil be. Mini beyaz elbise ve sabah bir de şu işaret.
Ah!
Mendili geri alayım da saklarım.
Ne yaparsın?
Aa, ne oluyor ya?
İllüzyon. Sırttan mendil çıkarma.
Mendil çıkarma ne ya?
E imkanlar bu kadar Çiğdem Hanım. Gönül ister ki tavşan çıkarayım oradan. Ay seni merak ettim Çiğdem, nasılsın, iyi oldun mu?
Daha iyi. Sağ ol Vasfiye. Ya şimdi uyuyacaklar.
Çok şükür.
Ay, balayından beri yatağıma kahvaltı gelmemişti.
Krep mi yaptınız?
Dün severiz dediniz ya.
Şehir turu yapalım mı kahvaltıdan sonra Timoş? <laughs>
Zencefilli havlucan istettim. Kaynatıp içireceğim size. Yarın öksürük kalmayacak, ayağa kalkacaksınız.
Bunu gerçekten istiyor muyum? Emin değilim. <laughs>
Çocuklar öğlenki çorbaya bayıldılar. İçinde ne vardı?
<laughs> Söylesem yapabilecek mi? Ay.
Ay! Gece bir damla uyumadım. Düşün, düşün, düşün.
Niye?
Ay merak ettim bunlar iyileşti mi diye. Ateşin düştü mü?
Süperim.
Mübalağa ediyorsun. Yat bakayım aşağı, gözler hala çakmak çakmak.
Sizi gördüm daha iyi oldum.
Hınzır. Ateşten havale geçirecek hala oyunbazlık peşinde. Hiç uslanmaz mısın sen?
İyiyim, iyiyim. Ateşim düştü.
Hadi bakayım. Allah! Ay hala alev alev. Ama yani Timur Bey, sen mi ben mi hangimiz yanıyoruz anlayana da aşk olsun. Eh, ateşe bakmanın bir ikinci yolu daha vardır malum.
Makattan.
Çüş be Timur, oho.
Pardon, hangisi?
En hassas termometreden daha doğru sonuç verir. Dudakla, alından.
Zahmet etmeyin.
Estağfurullah. Amacım tıbbi, gel buraya.
Evet. <clears throat> Evet. otuz yedi nokta dört. <clears throat> Öksür. Ciğerler temiz. Kalp temiz değil ama
Hanımefendi, grip bulaşması. Kimi aramıştınız?
Serveti.
O, içeride mutfaktaki kadın. Bu benim eşim Timur.
Aa, Servet içeride mi? Dur şunu göreyim, çok özledim. Çekil sen, çekil, çekil.
Yalnızlıktan sıkılıyor herhalde.
Timurcuğum, sen odana git, kapını kilitle, yat uyu. Servet Hanım bir çorba yapacak diye. Eşi, dostu, sülalesi burada. Trafikten bir dinlenemedik yahu.
Yok be, annem çocukken bile bize böyle bakmazdı.
Tabii canım, ilaca yüklenirdi o.
Hatta hasta olduğumuzda azarlardı be bizi.
Kadın bir de hediye getirmiş oğlum.
Ya çorbalar yıkılmıyor mu?
O çorbalarla evlenirim ben.
Bir yerde evleniyorsun işte. Çorbacı teyzenin oğluyla evleniyorsun. Yapar yapar yollar size.
Oha evet ya. Ya bir şey söyleyeceğim Rıza amma şanslı ha. Hayat boyu böyle bakım, böyle anne.
Kızım, kızımı çalıyorlar. Servet Hanım, <clears throat> ben çok iyileştim. <laughs> Artık özgürsünüz, evinize dönebilirsiniz.
Demeyecek ateşim vardı.
Ay zencefil verdiniz ya. Bombayım bomba. <laughs>
Ağzın bombayım diyor da suratın savaş alanıyım diyor be.
Evet. İşgal kuvvetlerini de kovmak üzereyim.
Aa, aa, aa.
Mikroplar değil mi?
Tabii toparladım ben artık. Evdekilere ben bakarım. Ee, sizi daha fazla tutmayalım.
Bu çorba yalan olmuş.
Öyle mi?
Çiçi, iyi misin? Yoksa Servet Hanım'ı çağırayım mı?
Bombayım.
Benim ilaç saatim geçti yalnız.
Getireyim.
Ben de ıhlamur rica etmiştim demin.
Hemen.
Buranın servisi çok bozdu yalnız.
Ihlamur mu bu?
Tanımıyorum. Bir kere mutfakta gördüm.
<laughs>
<laughs>
Sen bir daha börek yapma aşkım, senin kalemin değil.
Okey.
Annem senin ateşine baktı mı?
Eliyle baktı da bir iyi dedi. Ama eli elektrikli ocak gibi yanıyordu.
Ballı süt.
Anne, iyi misin sen?
Bomba.
Anne beni unuttun.
<laughs> Bomba.
Buyurun.
Çiğdem, kız domates gibi kızarmışsın. Ne oldu öyle, ateşin elliye melliye mi çıktı?
<laughs> Gençlik be.
Ama canım hızlı yaşayıp genç ölmek de var Çiğdem. Ay ne çektim be. Bırak Servet'i çağırayım baksın size.
Asla. İyiyim. Çiçek.
E, benim bahçemden. Timur Bey'e geçmiş olsun çiçeği.
Ha. Pembe.
Pembe gönlüm sende.
Oh, kimde?
Ha lafın gelişi söyledim onu, ben de gidip bizzat vereyim. Ay.
Kendisi istirahat ediyor. Ben veririm. Mersi.
Aferin. Çiğdem, benden duymuş olma. Elin suyun kaynama derecesine geldi gelecek. Az önce çiçeği alırken parmağıma değdi elin. Bak eve gidip hemen diş macunu süreceğim.
<laughs> Ben fevkalade iyiyim efendim. Bombayım.
Aha patladı. Ay koşun be, ananız ölüyor. Allah!
Anne! Baba abla!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.